Merhaba arkadaşlar, en son Mondros Ateşkes Antlaşması'nı incelemiştik. Şimdi Mondros'tan sonra yaşanan işgallerle beraber halkın ilk tepkisinin cemiyetler kurmak olduğunu söylemiştik. Cemiyetlerden devam edeceğiz. Cemiyetleri biz yararlı cemiyetler, zararlı cemiyetler ve azınlıklar tarafından kurulan cemiyetler olarak ayıracağız. Öncelikli olarak yararlı cemiyetlerden başlayalım. İlk cemiyetimiz Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan ilk direniş cemiyetimizdir. Edirne ve çevresinde Yunanistan'a karşı mücadele etmiştir. Zaten isminden de belli. Edirne Kongresi'ni düzenlemiştir. Yeni Edirne, Ahali gazetelerini çıkartmıştır. Hatta gerekirse ayrı bir devlet kurmayı düşünmüştük. Zaten biz kurulan bu cephelerin bölgesel nitelikte olduğunu biliyoruz. Sivas Kongresi'nde bütün cemiyetler tek çatı altında birleşecek. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti İzmir'in işgalinden önce kurulmuştur. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edileceği gündeme gelince kurulmuş bir cemiyetimizdir. İzmir'de bulunan 17. Kolordu Komutanı Nurettin Paşa tarafından etkin hale getirilmiştir. Balıkesir, Alaşehir kongrelerinin toplanmasında etkili bir cemiyettir. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, İlhak etmek sınırlarına katmak demektir. Cemiyetimizin ismi şuradan geliyor. Yunanlıların İzmir'i ilhak etmesini reddediyorum manasına taşıyor. İzmir'in işgalinden bir gün önce kurulmuştur bu cemiyetimizde. İzmir ve çevresinde Yunanistan'a verilmesini reddeden cemiyettir dedik. Ayrıca bu cemiyetin Maşatlık mitingini topladığını bilelim. Bir diğer cemiyetimiz Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Şark vilayetleri olarak da geçer arkadaşlar. Öncelikli olarak bazı yayın organları vardır. Onlara bakalım. Albayrak, Hadisat, Fransızca Le Pays gazetelerini çıkarmıştır. Erzurum Kongresi'ni düzenlemiştir. Ayrıca Doğu Anadolu'da bulunan cemiyetlerin birleşmesini sağlamıştır. Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ise İstikbal Gazetesi aracılığı ile kamuoyu oluşturmaya çalışmıştır. Doğu Karadeniz bölgesinde Rum faaliyetlerini etkisiz kılmaya çalışmıştır.
Bu cemiyetler içerisinde en çok karıştırılan Kilikyalılar Cemiyeti'dir. İsminden dolayı zararlı cemiyet gibi algılamamıza sebep olur. Ama Kilikyalıların yararlı bir cemiyet olduğunu, Adana ve çevresinde faaliyetler yürüttüğünü, Güney cephesinde savaştığımız Ermeniler ve Fransızlara karşı hareket ettiğini bilelim. Milli Kongre Cemiyeti, Kuvayi Milliye tabirini kullanan ilk cemiyettir. Bütün cemiyetlerin birleşmesini istemiştir. Ne gibi? Vahdet-i Milliye Cemiyeti gibi. Osmanlı'nın Milletler Cemiyeti'ne üye olması gerektiğini savunmuştur. Ve son olarak Anadolu Kadınları Cemiyetimiz var. Mustafa Kemal'in isteğiyle Sivas Valisi'nin eşi tarafından kurulmuş bir cemiyettir. Yararlı cemiyetler Milli Kongre hariç hepsinin bölgesel olduğunu söyledik. Tüm bu cemiyetlerin Sivas Kongresi'nde birleştiğini söylemiştik. Zararlı cemiyetlerle devam ediyoruz. Zararlı cemiyetleri biz Türklerin kurduğu ve azınlıkların kurduğu olarak ayıracağız. Öncelikli olarak Türklerin kurduğu milli varlığa düşman olan cemiyetlerle başlayalım. Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası ya da Cemiyeti ülkenin kurtuluşunun padişah ve halifenin buyruklarına bağlı olmakta görmüştür. Aynı zamanda Hürriyet ve İtilaf Fırkası ile birlikte milli mücadele karşıtı bir tutum geliştirmişlerdir. Bir diğeri Teali İslam Cemiyeti. Teali İslam Cemiyeti Yunan ordusu halife ordusu sayılır. Hiç de zararlı değildir. Asıl düşman Ankara'dadır şeklinde bir bildiri yayınlamıştır. Kürt Teali Cemiyeti'nin amacı da yabancı devletlerin desteğiyle, özellikle burada İngilizlerin desteğini aldığını görüyoruz. Bir Kürt devleti kurmaktır. Hatta bunun için de 1918 yılında Jin dergisini çıkartmıştır. Hürriyet ve İtilaf Fırkası ise ikinci Meşrutiyet dönemi kurulmuştur. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin karşıtıdır. Milli mücadele karşıtı bir tutum sergilemiştir. Damat Ferit öncülüğünde Hürriyet ve İtilaf Fırkası milli mücadeleyi yok etmek istemişlerdir. Ayrıca bunların da gazeteleri vardır. Peyami Sabah gazetesi tarafından da desteklenmiştir. Wilson İlkeleri Cemiyeti. Wilson İlkeleri Cemiyeti ise Osmanlı Devleti'nin Amerika'nın manda ve himayesi altına girerek kurtulacağını düşünüyordu. Hatta çok ilginç isimler karşımıza çıkıyor burada. Halide Edip adı var, Hüseyin Avni, Ali Kemal de bu derneğin kurucularındandır. Ülkenin kurtuluşunu Amerikan himayesinde gören cemiyettir. Bir diğeri İngiliz muhipleri, Muhip Sever yani İngiliz Severler Cemiyeti. Damat Ferit ve Padişah Vahdettin bu cemiyetin çalışmalarına katılıyor. Derneğin kurucusu aslında Osmanlı bürokratlarından Şurayı Devlet'in başkanı Sait Molla'dır. İngiliz Muhipler Cemiyeti'nin kurulmasında rol alan ve İngiltere tarafından İstanbul'a gönderilen kişi ise Papaz Firev oluyor. Biraz önce dediğimiz gibi bunlar da ülkenin kurtuluşunu İngilizlerin himayesinde olarak görmüşler. Bunun dışında bir cemiyetten daha bahsedeceğim burada yazmayan. Askeri Nigahban Cemiyeti. Askerlerin bekçileri anlamına geliyor. İstanbul merkezli yine milli mücadele karşıtı olaraktan bulunmuşlardır. Şimdi azınlıklar tarafından kurulan cemiyetlere bakalım. Rumların kurduğu cemiyetler içerisinde Mavrimira Cemiyeti, Mavrimira Karagün anlamına geliyor. Eski Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmaya çalışıyorlar. 1919'da Fener Rum Patrikhanesi'nin desteğiyle kuruluyor. Bir diğeri Etniki Eterya Cemiyeti. Bu da Yunanların tarihi milli cemiyeti olarak biliyoruz. Yunanların bağımsızlık kazanmasını sağlamıştır. 1814 yılında Alexander İpsilanti tarafından kurulmuştur. Pontus Rum Cemiyeti Samsun merkezlidir. Merzifon Amerikan Koleji bünyesinde kurulmuştur. Bu bölgedeki Türkleri çetecilik yaparak göç ettirmek istemişlerdir. İstanbul'da ve Trabzon'da şubeleri vardır. Kardos Rum Cemiyeti de yine Trabzon ve çevresinde kurulan zararlı cemiyetlerdendir. Bunların dışında Ermenilerin kurduğu cemiyetler var. Yine Ermeni cemiyetlerine bakarsak Hınçak ve Taşnak Cemiyeti Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak için faaliyet göstermiştir.
Hatta Ermeni Patriği Zavan Efendi de bağımsız bir Ermenistan kurabilmek için bu cemiyete destek vermişlerdir. Peki neye dayanıyor bu cemiyet? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 24. maddesi vardı. Vilayeti Sitte, yani 6 vilayette bir Ermeni devleti kurmak istiyorlar. Bunun dışında Ermeni intikam alayları vardır. Bunlar da özellikle Adana ve Çukurova bölgesinde faaliyet göstermişlerdir. Yahudilerin kurduğu cemiyetler içerisinde ise Alyans İsrailit, Macabi gibi cemiyetler vardır. Yahudilerin kurduğu cemiyetler Filistin'de bir Yahudi devleti kurmak için çalışmışlardır. Not demişiz burada, azınlıkların kurduğu bu cemiyetler kendi din adamlarından ve itilaf devletlerinden destek almışlardır.